Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Bir elimde Samsung Galaxy Z Fold 5 modeli bulunuyor. Bir elimde de Samsung'un Z Flip 5 modeli bulunuyor. Samsung 26 Temmuz tarihinde düzenlediği Unpacked etkinliğinde iki yeni katlanabilir telefonunu tanıttı. Bu videoda Z Fold 5 ve Flip 5'in özelliklerini sizlere anlatacağım. Bu iki model arasından hangisi size göre, hangi özellikler birbirinden daha farklı, bunlara değineceğim ve ayrıca hepsiburada da Ağustos'un sonlarına kadar bu telefonlarla ilgili kampanyalar var. Bu kampanyalardan bahsedeceğim. Çünkü telefonlardaki meblağlar arttıkça kampanyaların da önemi artıyor ve bu yüzden sizden de talepler de geliyor. Kampanyalardan da haberdar edeceğiz. Şimdi dilerseniz videomuza başlayalım. Evet sevgili izleyenler, şimdi önce kampanyalardan bahsedeceğim. Zaten açıklamaya linki ekliyoruz. Hepsiburada da yeni Samsung Galaxy Z serisi süper fırsatlarla burada diye bir kampanya linki var. Onu açtığımızda ekran kaydı da yaptık, görüyorsunuz. Şu anda 4 tane telefon listelenmiş. Öncelikle hem Z Fold 5'te hem Flip 5'te 512 GB'lık model tercih ederseniz sepette 3000 lira indirimi, yani hem Galaxy Z Flip 5'in 512 GB'lığında 3000 TL indirimi görüyorsunuz. Normalde 47.999 TL olan telefonu 3000 TL indirimle 44.999 TL'ye alabileceksiniz arkadaşlar. Galaxy Z Fold 5'in 512 GB'ına baktığımızda da burada 67.999 TL'lik bir fiyat var ama sepete eklediğinizde 3000 TL'lik indirim olacak. Bu telefonda daha uygun bir fiyata alabiliyorsunuz. Bunun haricinde önemli bir fırsat daha. Peşin fiyatına 3 taksit arkadaşlar. Genel olarak telefonlarda taksit kısıtlaması vardı ama uygun fiyatlı telefonlarda bu kısıtlama daraltıldı ama üst segment telefonlarda devam ediyor. İşte siz hepsiburada da bu fırsatlarla telefonu peşin fiyatına vade farkı vermeden 3 taksitle alabiliyorsunuz. Ayrıca iki tane daha fırsat var. Onları da ileteyim. 6500 TL'ye varan ek ödeme ile eskiyi yenile, alışveriş kredisi ve hemen al son öde limitli peşin fiyatına 3 taksit avantajıyla satın alınabiliyor. Şimdi dilerseniz Samsung Galaxy Z Flip 5 ile videomuza başlayalım. Kampanyalar, fırsatlar bunlardı. Peki Z Flip 5 bizlere yeni neler sunuyor? Avantajları neler? Z Fold 5'e göre Flip 5'in durumu neymiş? Bir ona bakalım. Evet sevgili izleyenler, şimdi Samsung Galaxy Z Flip 5 elimde, sayfasında açtım. Burada farklı renk seçeneklerini görüyoruz. Yeşil, siyah, mor, beyaz. 512 GB'da kapasitesi var. Dediğim gibi sepette 3000 TL'lik bir indirim söz konusu. 8 GB RAM var. Arkada 12 megapiksellik iki tane kamera var. Telefoto kamera yok. Yani optik zoom, optik yakınlaştırma yapamıyorsunuz. Sadece geniş açılı kamerayla Normal kamera bulunuyor. Galaxy Flip 5'te en büyük iyileştirme arkadaki ekranın çok daha büyütülmesi. Eskiden küçük bir ekran vardı. Detaylarda görürsünüz. Bu küçük ekran yine işe yarıyordu ama Flip 5'teki bu büyük ekran artık çok daha işlevsel. Selfie fotoğraf çekerken de buradaki ekranı kullanabiliyorsunuz. Ana kamerayla selfie çekebiliyorsunuz. Buradan kısa yolları, bildirimleri çok rahat bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Bu ekranın boyutu da 3.4 inç seviyesinde 720'ye 748 piksellik bir çözünürlüğü var. AMOLED, Super AMOLED ekran olduğunu da söyleyelim. Yani hem dıştaki hem içteki ekranlar Super AMOLED. İki camda Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Yani çizilmelere karşı da sağlam olduğunu söyleyelim ve 306 ppi'de piksel yoğunluğu var bu arkadaki ekranı. Flip 5'i şöyle tek elinizle rahat bir şekilde katlayıp cebinize çok rahat bir şekilde sığıyor. Özellikle amiral gemisi büyük telefonlar cebe sığmayabiliyor. Bu telefon çok rahat bir şekilde cebinize sığıyor ve çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta sürekli açmanıza da gerek yok. Arka ekranla da işleri halledebiliyorsunuz. 187 gramlık bir ağırlığı var. IPX8 suya karşı dayanıklılık sertifikası da var. 1,5 metre derinliğe 30 dakika dayanabiliyor. İşlemci tarafında da Android ekosisteminin en güçlü işlemcisi kullanılıyor. Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi bu telefona güç veriyor. Zaten RAM'ini, depolama kapasitelerinden bahsetmiştik. Depolama tarafında UFS 4.0 desteğini de unutmayalım. 12 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamera f1.8 diyafram değerine sahip. Optik imaj sabitlemeyi de destekliyor. 4K 60 FPS video kaydı da yapabiliyorsunuz. HDR10 Plus desteğine de sahip. Şimdi ön kameraya geleceğim ama dediğim gibi bu telefonun arkadaki ana kamerasını kullanarak ekranı görerek böyle kendinizi çok daha iyi selfie'lerde çekebiliyorsunuz. Onunla söylemiş olayım ve bu işlemi yaparken elinizde şu telefon şu kadarcık yer kaplıyor. Bu açıdan gerçekten çok iyi. Ayrıca arayüzde de katlanabilir telefona özel çok güzel kullanışlılık ayarları var. Şimdi mesela burada kamera beni görüyor ama şurada da ayarlar kısmı var. Ya da bu şekilde video çektiğimde böyle eski handicamler gibi güzel bir ele tutuş pozisyonu getiriyor. Ayrıca ben burada kamera ile ilgili ayarları da yapabiliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ön kamera, yani şuradaki ön kamera 10 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.2 diyafram değerine sahip. Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3 gibi modern bağlantı teknolojilerini destekliyor. Ayrıca 32 bit 384 kHz yüksek yani high res ses desteğine de sahip. Parmak izi okuyucu hemen yandaki güç butonuna gizli. Ayrıca yüz tanımayı da yapabiliyor hızlı bir şekilde. 3700 mAh gücünde batarya olduğunu söylemiştim. 25 wattlık bir şarj desteği var. %50'ye 30 dakikada çıkabiliyor. Samsung'un verileri bu şekilde. Yani Galaxy Flip 5 böyle bir akıllı telefon. Ayrıca ben Flip 5'te kapaklı telefon hissi de alıyorum. Eskiden kapaklı telefon derdik. Böyle kapağını açardık, kullanırdık. Yani hem geniş bir ekrana sahip oluyorsunuz hem de kapaklı bir telefon kullanıyormuş hissini alabiliyorsunuz. Flip 5'in 47.999 TL'lik fiyat etiketi olduğunu da söylemiş olalım, tekrardan hatırlatmış olduk. Şimdi Galaxy Fold 5'e geçelim. Galaxy Z Fold 5'te diyebiliriz tam adı. 512 GB'lık dahili hafıza ve 12 GB RAM'e sahip olan modelin Fiyatını ekranda görüyorsunuz. 67.999 TL. Dediğim gibi bunu şu an aldığınızda sepette 3000 TL indirim oluyor. Ayrıca peşin fiyatına 3 taksitte yapılabiliyor. Bunları da söylemiş olalım. Ayrıca zaten burada özellikleri de görüyorsunuz. Mesela eski cihazının fiyatına ilave 6500 TL ek ödeme fırsatı burada görüyor. Zaten burada kampanyaları görüyorsunuz. Şimdi Galaxy Z Fold 5'in özelliklerine geçelim. Peki Fold 5'in ne avantajı var diyecek olursanız Samsung Galaxy Fold 5 dediğimiz için zaten 5. nesil olduğunu söyleyelim. Bu telefon bu zamana kadar çıkan en hafif Galaxy Fold modeli. Yani bu gördüğünüz minik tablet gibi telefon en hafif Fold 5 diyebiliriz. Yani eski modellerine göre daha hafif ve bu da telefonun avantajını arttırıyor. Şimdi Galaxy Fold 5'in önünde 6.2 inçlik bir ekran var. Bu ekran pek çok telefondaki ekranın biraz daha görüntü oranı farklı versiyonu diyebiliriz. Kapağı açtıktan sonra ise 7.6 inçlik neredeyse tablet boyutunda bir telefona dönüşüyor. Yani telefonda hem ekran daha fazla hem de daha büyük. Bu da multitasking, yani çoklu işlem performansımızı arttırıyor. Şimdi multitasking'i nasıl arttırıyor diyecek olursanız iki uygulamayı ekrana bölüştürebiliyorsunuz. Daha fazla uygulamayı da bölüştürebiliyorsunuz. Samsung DeX desteği var. Bir bilgisayar gibi zaten kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kılıfta S Pen de var. S Pen desteğiyle beraber çok rahat belgeleri düzenleyebilir, yazılarınızı yazabilir, imzalarınızı da atabilirsiniz. Yani düşündüğünüzde açtığınız zaman bir tablet, kapattığınız zaman da bir telefon gibi kullanabiliyorsunuz. Peki Galaxy Z Fold 5'in özellikleri ne diyecek olursanız biraz onlardan bahsedelim. En hafif dedik, 253 gramlık bir ağırlığı var. IPX8 yine suya ve toza karşı sertifikası var. 1,5 metre derinliğe 30 dakika dayanabiliyor. Gorilla Glass Victus 2 cam kullanılmış ve stylus kalem, yani şuradaki S Pen'i destekliyor. Onu da söylemiş olalım. Hem öndeki hem de arkadaki ekranlar 120 Hz ve HDR10 desteğine sahip. Yani ekranların çözünürlükleri, dinamikleri, görüntü kalitesi gayet hoş. Qualcomm'un en hızlı, Android tarafındaki en hızlı işlemcisi kullanılıyor. Flip 5'teki gibi Fold 5'te de Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi kullanılmış. UFS 4 tabanlı dahili hafızalar var. 256, 512 ve 1 TB seçenekleri var. Ama tabii 512'liğini alırsanız 3000 TL indirim var. Onu da unutmayın. Kameralarda fark var Flip 5'e göre. Flip 5'in arkasında iki tane kamera vardı ve bu iki kamera 12 megapiksel çözünürlüğündeydi. Fold 5'in arkasında ise 50 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera var. f1.8 diyafram değerine sahip bu ana kamera optik imaj sabitleme desteğine de sahip. Diğer ikinci kamera 10 megapiksel telefoto. Bu esasında diğer telefonda olmayan 3 kere optik zoom yapmamızı sağlayan diğer kamera. Alttaki 12 megapiksellik kamera ise Flip 5'in geniş açılı kamerasıyla aynı. Bu da ultra geniş açılı kamera. Bize 120 derecelik fotoğraflar çekme imkanı sunuyor. Evet, stereo ses desteği var. AKG ile geliştirilmiş. Zaten Fold'un bir önceki modelinde de vardı. Şu katladığınızda üstte kalan tarafın iki tarafında da hoparlör var. Özellikle oyun oynarken şöyle çok güzel bir deneyim alabiliyorsunuz ya da film izlerken Fold 5'in bu tarz avantajları var. Yine Wi-Fi 6E gibi en yeni nesil desteklere sahip. Bluetooth 5.3 gibi destekler var. Bu ön kameralar ekranın içinde olan 4 megapiksel, dışta olan ise 10 megapiksel. Yine güzel fotoğraflar çekiyor. Bir önceki nesle göre ön kamerada geliştirilmiş. Peki bu telefonun şarjı ne diyecek olursanız 4400 mAh gücünde bir batarya var. 25 Watt şarjla beraber %50'si 30 dakikada telefonun doluyor. Samsung'un verileri bu şekilde. Evet sevgili izleyenler, Galaxy Flip 5 ile Fold 5'in özelliklerini, aralarındaki farklılıkları sizlere anlattım ve buna ek olarak da hepsiburada da olan bir kampanyadan da bahsettim. Çünkü sizlere değer katan, sizlere avantaj katan fırsatları duyurmak bizim için mutluluk verici. Çünkü kimse kimsenin cebine ekstradan 3000 TL koymuyor ama siz bu videoyu izleyip bu telefonu alacaksınız, 3000 TL daha kârda oluyorsunuz. Tabi sadece bunlar değil, eskisini ver yenisini al da fırsatınız var. Peşin fiyatına 3 taksit gibi fırsatlar var. O yüzden açıklamadaki linke gitmeyi de unutmayın ama sürede çok uzun değil. O yüzden Ağustos sonlarına kadar bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.